Ne kadar bir Amerikan sarmaşığımız var önceden kalma şu kadar. Dedim ki doğrayın onları. Mevsimi ne zaman şu zaman dikin dedim bunları. İlk diktiler ilk sene 12.500 tane mi ne diktiler. Tamam mı bunu? 12.500 tane diktiler. Dedim ki tutacak mı tutmayacak mı şimdi bizimkiler yapabilecek mi anlamıyorlar bunu. Sonra bir baktım ha hepsi tuttu. Hepsi tuttu. Belki 100 tane tutmadı. Belki daha az. Ondan sonra dedim ki neden çok dikmediniz? Dediler ki yani şey bulamadık. Hani işte ne kadardan çıkıyor şimdi ben bilmiyorum yani. Belki şu kadar 30 santim şu kadarlık bir şey kesiyor saksıya dikiyor. Belki 50 santim ya da 20 santim bilmiyorum kaç seneden çelik yapıyor kaç santimden. Yarım metreden yapsa mesela hani ben onlara dedim ki 1 milyon tane yapın yani 500 bin metre sarmaşık olması lazım. O da bizde yok yani. Ondan sonra bir dahaki sene bunlar büyüdü. Dedim ki bak elinizde 12.500 tane sarmaşık var. Büyütün bunları. 1 milyon tane dikin. Tamam mı? 1 milyon dedim ben 100 bin tane diktiler. Tamam mı? 100 bin tane öbür sene. Ne oldu dedim? Kök yetmedi dediler. Gece gündüz yaptık. 2-3 ayda diktik. Bir ayda diktik o zaman. Evet öyle bir şey. Ondan sonra dedim ki bu sene büyütün bu 100 bin taneyi. Büyüttüler. Bir dahaki sene 1 milyon tane dikeceksiniz. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Ondan sonra 1 milyon tane diktik. Sadece poşet aldık. Poşetleri bir para değil zaten kiloyla satıyorlar poşetini, anladınız mı? Ondan sonra belki zaten 1 kilo alsanız 1000 tane poşet çıkar. Küçük küçük poşetler şöyle hafif yani böyle büyük poşet gibi değil. Öyle 100 lira değildir yani. Çünkü 100 liraya bir şey vermezler. Ben çünkü soruyorum adam diyor lahmacun diyor Bodrum'da 300 lira diyor. Lahmacun 300 liraysa o çiçek 3000 lira olması lazım. Bilmiyorum kaç para. Yani bugün 1000 lira mı o? Belki 500 lira mı? Bunun değerini bilmiyorum. Yani 150 euro mu dediniz 100 lira o zaman da? Kafam çünkü çok konuştum durdu anlayamadım. 10 sene önce 2000 değerli kardeşler 13'te falan mesela kaç paraymış şey? Dolar kaç paraymış? Bugünkü parayla 1000 lira yapıyor. Ha, 1000 lira yapıyormuş. Tamam. 1000 lira yapıyor. 1 milyon tanesi ne yapıyor arkadaşlar? 1000 liradan. 1 milyon 1 milyar yapıyor. 3 sıfır koy 1 milyonun yanına. 6 sıfırsa milyon 3 sıfır koy 1 milyar yapıyor. Tam 1 milyar para diktiğim çiçek. Değerli kardeşler. 1 milyar para ve bunu dikseniz tamam mı? 1 milyon mesela tane çiçeği yan yana 1 metre ile dikseniz 1 milyon metre yapar. Bu da 1000 kilometre yapar. Tamam yani İstanbul'dan Trabzon'a kadar yolun kenarına çiçek dikebilirsiniz. Biz 1 metre 1 metre aralığıyla.
Anladınız mı? Böyle bir şey. Hani haris ya, alan o yüzden haris yani. Alın size 1 milyar para. Satsam şimdi 1 milyar bunlar yani. Böyle düşünün. Anladınız mı? Yani para kazanmak böyle bir şey arkadaşlar. <clears throat> Yani toprağa para vermiyorsun, naylona para veriyorsun, suya para vermiyorsun. Her yer dere su. Anladınız mı? Sadece sulamanız lazım. Çünkü hayvanlarda her yerde gübre dolu. Gübre koyarsınız, orman toprağı koyarsınız, zaten vitaminli. Anladınız mı? Bedava bir iş ama 1 milyar kazanırsınız. Ama biraz terleyeceksiniz. Demin zıpladığımız gibi biraz zıplayacaksınız. Ta gece yarılarına kadar biz bunları dikiyoruz, yapıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Evde şu kanalda ne var, bu kanalda ne var, şurada oturayım, ay yürüyemiyorum bilmem ne. Ama bizimkiler bir çalışıyorlar Allah'ın izniyle. Anladın mı? Bu işi yapıyorlar yani. Anladın mı? İşte size 1 milyarlık bir iş. Ama şimdi size şey yapsam, becerikli olanlarınız işte bembeyaz benim gibi gömlek giyersin. Ay üstüm çamurlanmasın, ay ben bunu yapamam falan. Öyle bir para çıkmıyor yani. Hani bir elin don ıslanmayınca balık tutulmuyormuş falan bir şey diyorlar ya. Onun gibi yapamıyorsunuz yani. Şimdi bir hikaye var ya arkadaşlar. Şöyle diyor, tamam mı? Değerli kardeşlerim. Şeytan çocuğuna şimdi etrafı tanıtıyormuş. <laughs> Tamam mı? Bu bir hikaye tabii ki. Şeytan çocuğu soruyor, tamam mı? Diyor ki baba bu ne? İşte oğlum bu kapı, bu pencere falan, işte bu tas, bu tencere. Tarif ediyor ediyor. İnsanı soruyor. Şeytan çocuğu diyor ki bu ne diyor baba diyor. Aman oğlum diyor. O insan diyor. Ondan uzak dur diyor. Çok tehlikeli diyor. Niye baba diyor. Şeytandan daha mı tehlikeli diyor. Evet oğlum diyor. Her şeyi yapar yapar diyor. Sonra şeytan yaptıysa bizim üstümüze atar. Kaç buradan diyor. Gidelim diyor. <laughs> Anladınız mı? O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Bazı insanlar var değerli kardeşler. Böyle bir şey yani. Benim kardeşlerim. Yani yapıp yapıp şeytan üzerine atmamak lazım. Kendimize çabalamamız lazım yani. Ya şeytan bana fırsat vermedi falan. O zaman ne diyeceğiz? Şimdi şeytan dediğinde fut diye buraya dibimize geldiler. Çünkü ışık hızından daha hızlı geliyor yani. Şimdi ne söyleyeceksiniz? Hep beraber hadi bakalım 10 tane Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Benim güzel kardeşlerim, söyledik. Şimdi beyaz sana yakışmıyor, giyme diyor. Kim bu Zümrüt? Beyaz bana yakışmamış mı? Öyle mi diyorsunuz arkadaşlar? Yakışmış diyenler yakışmış desin, yoksa değiştiririm. Şimdi gidip başka siyah giyeceğim. Hadi söyleyin. Lafta söylemeyin bak, yalan <laughs> söyle taşılsın.
Aksi bir şey mi var yani? Yoksa anlamıyorum. Evet. Bak çok yakışmış diyorlar. Birisi demek ki çekemiyor bize. Ulan var ya. Tamam arkadaşlar, Allah razı olsun. Anladım anladım. Bu zümrüt demek ki bir sıkıntısı var bunun bir şeyde ama ne sıkıntısı var bilmiyorum. Kim bu zümrüt arkadaşlar? Yakalayın bunu bakalım. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bakın size mesela bir şey söyledim. Yani insanlar, herkes bir şey yapıyor. Tamam, herkesin yaptığını yapmayın yani. Neden biliyor musunuz? Mesela şimdi adamlar şey dikiyorlar, tamam mı? Patates dikiyor. Ondan sonra mesela az dikiyorlar. Herkes patates bu sene oluyor mesela. Bilmiyorum 100 lira 1000 lira, bilmiyorum paranın değeri kaç para orada şimdi. Ondan sonra herkes diyor ulan diyor elimize patates olsaydı ne satardık ya diyor. Ne pahalı diyor, tamam mı? İyi dinleyin. Sonra bir dahaki sene bütün herkese diyorlar ki patates dikin. Bütün herkes patates dikiyor. İkinci sene çünkü patates çok para ediyor. Herkes dikince patates bedava. Kimse tarladan sökmüyor artık. Her yer patates. Kimse almıyor. Bir şey çoksa almazlar. Tamam mı? Sonra da tamam mı? Bak, bak şimdi. Burada ne yapman gerekiyor şimdi? Üçüncü sene dikmen gerekiyor. Tamam mı? Çünkü birinci sene patates pahalıydı. İkinci sene dikersen o saflardan olursun. Üçüncü sene dikersen çünkü diyecekler ki insanlar çok böyle avunuyorlar, tamam mı? Ya bu sene patates para etmedi, bir daha dikmeyelim bir dahaki sene dediğinde sen dikersen parayı bulursun yani. Sonra bir arkadaşım yaptı, tamam mı? Leylandi çamı dikti. Yalova'da bir yer kiraladı. Kendi parası yok. Kiraladı da para verdi, öyle değil yani. Adam kullanamıyor yeri. Dedi ki ben burayı kullanayım, ekeyim, biçeyim. Sana da para vereyim dedi ki. Belli bir sene sonunda dedi. Adam da tamam dedi. Cepte 5 kuruş yok. Yerde su var, her şey var. Çalışmak lazım sadece. Adam çalıştı. Küçük küçük şeyleri tohumladı, fidanladı. Leylandi çamı diye böyle normal çam gibi değil, böyle bahçe kenarı çiti yapılıyor. Onlardan dikti. 600 bin tane mi 500 bin tane mi ne dikti. Tamam mı? Ve bir tanesi 400 bin liradan sattı bir tanesini de arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü onlar böyle büyüyorlar, 3-4 metre boyuna geliyorlar ama geçmesi için 2-3 sene falan geçmesi mi gerekiyor? Ne oluyor? Bir şey var yani. Bakın onun ne kadar zamanda büyüyor. Bir zaman bekledi onu. Sonra adam Karun kadar zengin oldu yani. Çünkü 500 binle 400 bini çarpın yani. Değerli kardeşler. Hani hesap makinesi bile sığmıyor yani. Öyle bir parayı buldu adam yani. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani Herkese de lazım yani. Çünkü insanlar villa yapıyorlar. Tamam mı? Yaptığı zaman ne istiyor mesela? Herkes beni görmesin. Duvar yapsa bağlantısı kesiliyor ve taş ya da bir tuğla görmek istemiyor. Ya da belediye ya da devlet ona izin vermiyor o boyda, o şeyde. Adam diyor ki ben tamamen böyle avlu gibi yapacağım. Onlar da böyle 4-5 metre boyuna çıkıyorlar. Yani oranın içine bir de çim ağaç dikiyorlar. Hiç kimse arkada gelip onu siz orada ızgara yapsanız, halinizde otursanız, bir salıncak koysanız bahçede sizi göremeyecek mesela. Tamam.